Oruç, Hatay Hassa. Cengiz Elbey Güreş Eğitim Merkezi adına güreş yapıyor.
Pehlivan Motors'un sahibi.
Bugün burada Pehlivan Motorsların sahibi Enver Yörük adına güreş yapıyor. Şafak Damar, Antalya Korkuteli. Bugün burada dedesi Fatih Ünal adına güreş yapıyorum diyor. Muhittin Ünal, Uhud Önalan, Hatay Antakya. Antalya Elmalı Güreş Eğitim Merkezi adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Koç Kebapları sahibi Koray Koç adına güreş yapıyor. Şevket Taşçı, Antalya Elmalı. Antalya Kumluca'da faaliyet gösteren Değirmenci Otomotivlerin sahibi Cemali Değirmenci adına güreş yapıyor. Anıl Efe, Antalya Elmalı Dereköy. Muğla Seydikemer Belediye Başkanımız Sayın Önder Akdeniz adına güreş yapıyor. Mustafa Erer Yatak, Muğla Seydikemer. Korkuteli Cengiz Elbey Güreş Eğitim Merkezi'nin pehlivanı. Bugün burada iş adamı Pehlivan Motorsların sahibi Sayın Enver Yörük adına güreş yapıyor. Emirhan Yüksel, Antalya Korkuteli. Elmalı Belediye Başkanımız Sayın Halil Öztürk adına güreş yapıyor. Bugün burada Korkuteli Avdan Muhtarı Cihat Özdemir adına güreş yapıyor. İsmail Özkan, Antalya Elmalı İlla Köyü. Antalya Kumluca'da faaliyet gösteren Demirallar Otomotiv'in sahibi Ramazan Demiral adına güreş yapıyor. Efe Koç, Antalya. Allah Allah, İllallah, Muhammedur Resulullah. Teşvik bir ve Teşvik iki boyunun dördüncü turuna alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.